Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ay, üf, ne yapayım ya. Arkadaşlar, arkadaşlar. Size Mustafa Faruk Batuhan diyorum ya. Bazıları var gruptakilerden. Mesela şu Faruk var ya bu. Bu Faruk var ya. Bu Faruk şu çocuk. Bakın şimdi oyundan çıkacağım ama. Şu çocuk. Kamera. Durun. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu çocuk işte Allah Allah diyor. Şu çocuk Crow çıkardı. Çok nerede? Şu çocuk işte Crow çıkardı. Şimdi onun maçı izleyeceğim. İşte o çocuk şu an o, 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 an kaçıncı oldu? Hep beraber oynuyor. Tamam. Tamam tamam tamam. Şu an burada şey yok. Başka hiç kimse yok. Tek Faruk Pro çıkardı. Durun lütfen lütfen lütfen. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi karakterlerimi gösteriyorum. Ç- Üç tane çaldığım hesap var. Şimdi hesapları gösteriyorum. Şunu çaldım. Esma Pro'yu, Poco'yu çaldım. Bangladeş'i çaldım. Supercell benim hesabım. Zaten kanalın adı gibi adı da Mustafa Hasan. Bu da benim hesabım. Arkadaşlar. Aa, kutu gelmiş. Açarsak bir şey çıkar mı? Çıkması istiyorsanız çıkarsa bir, bir like isterim. Çıkmadı, atmayın. Ama yine de atın bari. Bir like, bir. Bir tane atın bari. Bir tane. Şu an o Faruk değil. De. O grubun iki tane hesabımla girdim. Diğer hesabım Tomar yedi yüz elli üç.
Tamam arkadaşlar. Şimdi Among Us oynama oynay oynayanlar, benim adım Poşet bir Poşet bir T L. Öyle biri görürsünüz, o ben olurum. Tamam mı? Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.